Merhaba arkadaşlar, bu sefer de şeker kutusundan rezistanslı bir çakmak yapalım. Ben daha önceden kutunun kapağını delip altını kestim, seçtiğim malzemelere göre yer açtım. Sonra rezistans tel kalınlığı ve kullanılacak olan pilin amper değerine göre. Ayrıca rezistans telinin oturacağı yere göre ayarlamak için dört milim kalınlıkta bir demir çubukta sardım. Kullanacak olduğunuz seramik taşın içine oturacak şekilde istediğiniz biçimde sarabilirsiniz. En kolayı bu. Resimdeki gibi daha düzgün bir şekilde sarmak da mümkün, tabi uygun seramik taşı bulmanız gerekiyor. Denemek için pil yardımı ile güç veriyorum. Rezistansı çok sarmış ya da pilim zayıf olabilir. Hemen sarım sayısını yarıya düşürüyorum. Pili ise on sekiz bin altı yüz elli lityum pil ile değiştiriyorum. Resimde gördüğünüz şekilde amperi kaldırabilecek bir açma kapama anahtarı seçiyorum. Pilden gelen artı ucunu anahtara lehimliyorum. Ama rezistanstan gelen ucu ise resimdeki gibi anahtarın ayaklarında bulunan deliklerden geçirip sıkıyorum ki lehim ısıdan erimesin. Son bir defa daha deniyorum. Isıya dayanıklı makaron tütmeye başladı ama sorun değil, az sonra geçiyor. Sıra pilimizin kablolarını kutuya sığacak şekilde ve kutu metal olduğundan kısa devre etmemesine özen göstererek lehimliyorum. Ayrıca kullandığınız on sekiz bin altı yüz elli lityum pillerin nominal kapasitesi yani C değeri olarak ifade edilen, tipik olarak iki bin iki yüz amper ile üç bin altı yüz amper arasında değişir. Ancak bu değer üreticiye, pilin markasına, kimyasal bileşimine ve kullanım şartlarına bağlı olarak değişebilir. Bu değerleri göz önünde bulundurarak temin edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.